Dur bir dakika dur başlama dur. Şimdi başla. Hızlı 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 hızlı. Daha hızlı daha hızlı. Daha hızlı lan bu. Tamam başla. Başla.
Bildiğin şarkı söylesene sen bildiğin şarkıyı.
Bir dakika dur.
Bize bana bir vermezse başım alıp da aman aman.
Ah ulan ah.
Ah benim evlenmek istemiyorum aman aman.
Var ses var ama ha.
Var var. Sana söz kaset yapacağız sana.
Evlenmek istiyorum aman aman.
Bana karı bulamam.
Ah ulan ah.
Gülüyor bak, gülüyor, gülüyor.
Söyle söyle devam devam et.
Gülüyor da.
<laughs>
Bak ha, gülüyor, gülüyor. Sakın gördüklerinden çalmışlar benim gözüme aman aman.
Seviliyorum. Vay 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 vay.
Bize
Ya da tutsana ya.
gülüm gülüm yanan ay ay ay. Ağlıyor lan ağlıyor.
Söyle söyle dertli söyle.
Ağlıyor ya.
Adam aşık.
Ağlattıysam yazık olacak, gözünde şey akacak.
Onun gözünde.
Aman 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 aman.
Sırf aman diyor. <laughs>
Güzel şey var.
Dertli söylüyorsun ya.
İnsan, psikolog benim.
Neredesin sen şimdi?
Şimdi Amerika'dayım.
He.
Şimdiden sonra hiç şeyin yiyecek. Hiç şeyin değilsin. Amerika'nın içinden çektim mi?
Çekiyorum, sen söyle anlat ya.
Anlatıyorum. Sevgililerimi tek tek kamerana yansıtıyorum.
Evet. Tamam. Anlat. Kimlerle kimlerleydin bu zamana kadar?
Bu zamana kadar çarşambadaydım. Sonra Tokat'a geçtim. Bol bol şeker topladım.
Evet. İyi yapmışsın.
Şekersiz ülkemiz kalmasın.
<laughs>
Bol bol şekerli çay içerim.
Evet. İyi olur.
Bol bol şekerli baklava.
Çay, çay koydurayım sana. Başka ne seversin?
Başka
Bu Erdal, Erdal hakkında neler düşünüyorsun?
Erdal hakkında bol bol giyim kuşam böyle insanlara çok hayır yapıyor kerata.
He. Hayır. Hayırlı çocuk.
otuz üç sene beraber götürüp getireceğim onu.
Nereye? Amerika'ya.
Amerika'ya, İran'a, ee, bakayım Fas'a. Fas güzelleri orada.
Tamam.
Avareli.
Seviyorsun Erdal'ı. Bizi?
Sevmez olur mu ben? Sevmesem fotoğrafımı çektirmeyeyim.
Tamam.
Ne?
İyi olsun. Ya öyle anlat, o normal konuşsun adam.
Bunu yaparım.
Sen normal akıllı bize anlat yani.
Yaparsın.
Bu devlet ne olacak, bu vatan ne olacak?
O vatan devlet Eyüp,
Sokağın ismi değişmiş.
Şey et abi, bunu yapar mısın?
Diyarbakır'da Eyüp Sultan oldu.
He.
Pilot.
He.
Ben şimdi yedim acılıyı.
Basıyorum Erzincanlı Yaşar'a. He.
Hadi iyi akşamlar. Erdem'e basar mısın?
Acılı gidiyor.
Erdem'e.
Erzincanlı. <laughs>
Sen baba şimdi ne olacak? Bu caddenin ismi Fahri Korutürk'tü, olmuş şey.
Burası
Yusuf Muhlis Paşa. Eskiden şeyler, çirkin kızlar işte, şimdi güzel kızlar geçiyor.
ee,
Ne yapacağız?
burası Eyüp Sultan, Eyüp Sultan
Ajans majans.
Kameraya bak.
Hazretleri.
Ama e, ya şimdi nasıl ayarlayacağız bu kızı?
Çekim var.
Kız kaçtı gitti.
Kaçar bunlar, kaçar kaçar.
Bir baba laf at ya.
Bu amcıklar kaçar.
Saçlarını ne olmuş ya?
Saçlarım ama elektrik yaptı, tenten oldum.
Elektrik çarptı.
<laughs> Tenten oldum.
Maça gidecek mi?
He?
Maç, Karagümrük Eyüp maçı hakkında neler düşünüyorsun? Onu, onu anlatır, anlatır mısın bize?
Karagümrük Eyüp mü? Berabere kalırlar.
Evet, pazar günü.
İki çingene takım berabere kalırlar. <laughs> O çingene, Eyüp'te de çingene var.
Karagümrükler çingene değil mi? Eyüp'te nerede var?
Ali Bey köyünden gelen.
Götler var değil mi?
<laughs>
Bak bir tane göt burada.
Var.
Ben şimdi Karagümrükler diyor saldıracağız diye Eyüp, Eyüplülere.
Eyüp'te ibadethane olur mu? Saldıramazlar.
Biz ne yaparız? Kırarız.
Kral kemiklerine tekrar Karagümrük'e giderler.
Ne diyoruz? Yedik, yedik acıyı.
Basıyoruz Karagümrük'e.
Ha.
Sen bir tane götleri.
Sikeriz gele gider. <laughs>
<laughs>
Hadi tekrar gidelim.
Erdem'i çektin mi?
Tamam.
Sonra fotoğrafçı var size.
Evet, ben söylemek istediğim bir şey var mı bize?
Yok.
Açıklamak istediğim bir şey. Sevgililer, mevgilileri.
Sevgililer gününde sevgililer gününde çiçek dağıtalım.
Azalttığın kadınlar madınlar.
Hepsi çiçekle gitsinler Sivas'a.
Ama geçti.
Sevgilini aldın.
<laughs>
Oradan çarşambaya gitsinler Samsun'a.
Sevgilini ne aldın?
Samsun'a şeker alma.
Sevgililerine bol bol gül verdim.
Gül mü aldın?
Sevgililer gününde hep gül vereceksin böyle. Her yer Eyüp gül kaynasın.
Peki manitan varsa yapabilir misin?
Yaparım her gece getir ben yapayım gönderirim.
<laughs>
Al bunu yollayayım sana.
Tokat'a gönderirim.
Aa oğlum manita diyor, sen ne istiyor?
Onu, ben, onu gönderirsem onun başıma bela olur.
Evet.
<laughs>
Aynen, aynen de aynen diyoruz o zaman.
Evet. Bol bol ha, bol bol kar yağsın.
Kar yağsın. Nereye?
Benim
<laughs>
Ha, İzmir'e, İzmir'e.
Aa geldi. Bunun hakkı, bunun hakkı neler düşünüyor?
Bunlar hakkında bunlar Bakırköy'e yapacağım ya bu deliye.
<laughs> Deli mi bu?
Gele gele bu deli belediye yapan atacağım.
He?
Ben atacağım.
Ne yapalım bunu?
Bunu mu Bakırköy'e vermiş.
Helal, helal.
Zaten yamulmuş ya.
Bunu
Yamulmuş bu kerata. Geçen gün yağmur çarptı, bu sefer şimşek çarptı.
<laughs> ee, gidiyor baba gidiyor.
Deli mi bu? Sana deli diyor.
Yok be akıllı be.
Sana deli diyor.
Bana deli diyor kendisi isteyecek.
Numara yapıyor bize ya. Numara yapıyor, numara yapıyor. K dokuz yaptık değil mi biz?
Sana deli diyor ya.
Tamam mı?
Tamam, tamam, okey.
Dostum, okey. Hayırlı
Ne? İsmail. O, o. <laughs> He? Kamera, kamera çekiyor. Böyle.
Hadi İsmail yap bakayım. Oo. <laughs> Tamam.
Oğlum bırak.
Evet, Fenerbahçeli Deli Çetin dilencilik yapıyor. Ne istiyorsun?
Bir, bir lira versene abi.
Ne istiyorsun? O Fenerbahçe bakmıyor mu size? Evet, inanmıyorsun, görüyorsun ki. Fenerbahçeli Deli Çetin. <laughs> Dilencilik yapıyor.
Versene.
Ne istiyorsun?
Bir lira versene abi.
Git, git Aziz Başkan'ın versin sana parayı.
Baş. Bir şey değil ama. Ama ağzıma yapıyorum. Versene abi bir lira ya. Gerek yapma.
Oğlum niye dilencilik yapıyorsun? Siz ne teşvik etti dilenciliğe? Fener, Fenerbahçeli olmanız bunda büyük pay mı?
Versene bir lira. Ama falan şey.
Baş...
Özledim seni ya. Niye gelmiyorsun yanıma?
Oğlum koy.
Gül bakayım kamerada.
İyi.
Bir daha gül.
Güzel gül, güzel.
Ha.
Birazcık mı gül?
İyi.
A- ağla anne diye.
Anne.
Dert, dertli al, dertli.
Aa.
Hani para...
Peki şarkısını söyle bakayım. Uzun ince bir yolda.
Uzun ince.
Tersten söyle. Tersten. Uzun değil.
Gidiyorum gönlüm yaşamıyorum.
Ee, sonra
Kağıt gibi söylesene nasıl
Seksen.
benim gibi söyle.
söylüyorsun ya?
Ben dün söyledim ya bağıra bağıra böyle.
Versene şu.
Söyle vereceğim bağıra.
Ya erkek kola ver ya.
Soğuk mu içersin?
Su.
Sıcak olsa olmaz mı?
Bunu.
Fanta içmez misin?
Fanta.
On dört.
Senin neyin?
Amcam.
Neyin neyin? İdolün.
Hemşerim.
İdolün değil mi?
Biliyorum.
Ne istiyorsun hangisi? Biraz sonra gel.
Böyle.
Alayım ben sana, tamam mı? Tamam.
Böyle.
Al.
Kendi katlı. Hayır, şu, şuysa dedim ki ben buradan baktım, burada da bakmıştım. Nedenlenebilir miyim? Bunların hepsi incelikli mi? Sen ne? Değil. Bunlar da değil. Nereden kaplı?